Kültürümüzde öyle bir şefaat anlatıyorlar ki bak ben size söyleyeyim. Adam istese de cehenneme gidemiyor. Yok yok, biri kurtarıyor onu yani. Yani öyle bir yerden vuruyor. İlla vuruyor bir yerden. Çünkü Nisa suresinin 31. Ayeti var. Diyor ki Allahu Teala in tectenibu kebaira ma tunhevne anhu. Size yasaklanan davranışların büyüklerinden kaçınırsanız nükeffir anküm seyyiatiküm. Biz diğer seyyiatınızı örteriz. Ve nudhilküm mudhalen kerima. Sizi çok güzel, değerli bir yere yani cennete koyarız diyor. Şimdi büyüklerinden kaçınmayı bize görev veriyor Allahu Teala. Şimdi küçüklerini Allahu Teala affediyor, affedeceğini söylüyor. Büyüklerini de affedebilir. Rabbimizin af sıfatı kimsenin ambargosuna şey değil. Sadece şirk üzere ölmek affedilmeyeceği ilan edilen günahtır. Diğer bütün günahları Cenab-ı Hak dilediğine bağışlayabilir. Allah'ın bağışlama sıfatına sığınmak lazım. Zümer suresi 53. ayet muhteşem bir ayet-i kerimedir. Allah bütün günahları bağışlayabilir diyor. Ama 53. ayette öyle diyor ama 54 ve 55'i okumuyor adam. 54 55'i de oku. 54'te diyor ki ve enibu ila rabbiküm. Bunu iyi yapacaksınız. Bunu iyi bekleyin ama Rabbinize yönelin. Ve eslimu lehu. Ona teslimiyet gösterin. O 55. ayette diyor ki vettebi'u ahsene ma unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size indirilen en güzel söze tabi olun. Buna tabi olmadan olmayacağını söylüyor ya ayet-i kerime. Şimdi 53. ayete sarılıyorsun, 54'ü ıskalıyorsun. 55'e bakmıyorsun. Allah'ın affediciliği Cenab-ı Hakk'ın sıfatıdır. Biz her şeyi ondan bekleriz. Rabbimizin nimet ve ikramını cennette bizden esirgemeyeceği duası ve niyazındayız.